Merhaba dostlar, bugün Çukur'un 4. sezon 27. bölüm fotoğrafları hakkında konuşacağız. Kronolojik sıraya göre dizdim fotoğrafları ve üzerine biraz konuşacağız fotoğrafların. Bu ilk iki fotoğraf kronolojik sıranın dışında olacak. Efsun'la alakalı iki fotoğrafımız var. Birinci fotoğrafımız bu, diğeri ise bu. Bu iki fotoğrafın arasındaki farkı fark etmişsinizdir zaten. Muhtemelen bu ikinci fotoğrafta Efsun'un suratındaki halden anlayacağımız üzere daha her şeyin farkına varıyor ve Yamaç'ın burada onu almaya geldiğini düşünüyorum ben. Şöyle bir teori var. Yamaç'ın bölümün başında Efsun'u kurtaracağına dair. Burada Yamaç'ın üzerine bakarsanız Yamaç'ın kıyafetleri, mont falan buradakilerden farklı bir kıyafeti var. O yüzden buradaki montunu giyiyor ve siyah bir şey var. Üzerinde geçtiğimiz bölümdeki kıyafetine daha yakın buradaki Yamaç'ın kıyafeti ve buradan yola çıkarak da bölümün başlarında Efsun'un kurtarılabileceğini düşünüyorum ben. Bölümün başında Efsun kurtarılma sahnesi gerçekleşir. Sonrasında şu sahneden bahsediyorum ben. Bu sahnede Efsun'un kurtulma sahnesi gerçekleşir ama kızı kurtulamadığı için Efsun Yamaç'tan kaçmaya çalışır falan. Böyle bir sahne izleyebiliriz. Flashback ya da rüya almasının ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum ben. Bu kıyafeti de babaannesini öldürürken kıyafetine benzetmişler ama kolundaki ve küpeleri ve makyajı falan farklı ve üzerindeki kıyafet de farklı. Onu da söylemek gerekiyor. Burası da cam ev. Yamaç'ın fotoğraflarda en başta suratına dikkat ederseniz bir yara izi yok. İlerleyen fotoğraflarda suratında bir yara izi var ve kıyafetleri değişiyor. Bu fotoğraflar daha bu fotoğrafın çekildiği zamanlarda, yani bölümün başlarında olacak bir sahne olacak gibi düşünüyorum ben. Sıralama bu şekilde ilerleyecek gibi hissediyorum. Fark ettiyseniz Yamaç'ın üzerindeki gri kıyafet burada da var. Ama bölümün ilerlerinde farklı bir kıyafet var ve sağ gözünün üzerinde de bir şişlik var fark ettiyseniz. O yüzden bu fotoğrafların farklı zaman aralıklarında çekildiğini düşündüğüm için iki farklı kıyafetle iki zaman arasında geçecek ve bu ilk fotoğrafların, bu kıyafetin olduğu fotoğrafların bölümün başları olduğunu düşünüyorum ve Efsun'un kurtarıldığı sahnedeki fotoğraflar ise daha bölümün en başlarına doğru olacak diye düşünüyorum. Efsun'un kurtarılması yüksek ihtimal gibi hissediyorum. Fotoğraflar çok bir şey vermiyor bu arada. Devam edelim. Vartolu ve Yamaç arasındaki karşılaşma nefes kesecek gibi duruyor. Onun dışında bir de açıklama var bölümlerin olacağıyla alakalı. Yamaç ile amca arasındaki adı konmayan savaş daha belirginleşecek. Bu Vartolu Yamaç arasındaki gerilimi ortaya çıkartacak. Vartolu ve Yamaç yıllar sonra tekrardan karşı karşıya gelecek eskisi gibi. Bu zaten yapmaya çalıştıkları şeydi ve daha öncesinde bunu söylemiştim ben. Amca kendi işlerinin çıkarı için İdris'in eski dostlarından birine boyun eğdirmeye çalışırken Yamaç ve Cumali'yi karşısında bulacak diyor. Bu muhtemelen daha öncesinde bizim gördüğümüz ama şu an hatırlamadığımız bir karakter olacak. İdris amcanın yakınında olan bir karakter olacak ve Yamaç ve Cumali buna engel olacaklar.
Bu gri kıyafette olduğu sahneler muhtemelen onun olduğu plan konuşuluyor olabilir bu sahnelerde veya diğer kıyafette olabilir. Bu gözündeki yara da belki o sahnelerde ortaya çıkmış olabilir Yamaç'ın. Vartolu'nun oğlunun sünnet düğünü için hazırlıklar başlarken Yamaç'ın Efsun ve kızı Masal için gireceği aksiyon nefesleri kesecek diyor. Yamaç Efsun'u ve kızını kurtarmak için bu bölümde bir aksiyon sahnesine girecek. Bu pavyonla alakalı bir baskın sahnesi olacak ve büyük bir çatapat olacak. İçeriden gelen bilgi bu yönde ve cam eve de Yamaç Efsun'u götürecek. Bu bölümün başlarında olacak diye bilgi aldım. Önümüzdeki bilgiler de bu yönde gözüküyor ama farklı bir şey de çıkabilir. Onun dışında Yamaç bir çay içmiş kahveden ve burada ufak ufak sürtüşmeler başlayacak bence amcayla arasındaki. Onun dışında fragmanda gördüğümüz sahne, yine fragmanda gördüğümüz sahne. Onun dışında bu da az önceki fotoğrafın devamı niteliğinde ve Yamaç bir şey yapıyor muhtemelen orada ve o yüzden böyle bir sahne görüyoruz. Şaşırtmışlar. Onun dışında yine Vartolu'yu mutluyken görüyoruz. Dışarıya bakarken görüyoruz. Bunlar yine o sahnenin devamı niteliğinde sahneler bence. Yine burada da öyle bir sahne. Bu muhtemelen Vartolu'nun ilk geldi ve Yamaç'ı gördüğü sahne. Yine Yamaç'ın burada amcanın dışarı çıktığı sahne bu. Ve Medet'le Vartolu karşılaşması da gerçekleşecek. Fotoğraflarda görüyorsunuz zaten. Bu sahnede muhtemelen Vartolu'yla bu muhabbetleri ufak tefek konuşacaklar. Neden böyle olduk gibilerinden. Vartolu'nun da hafiften ayarları kaymaya başlayacak. Onun dışında Murtaza ile Yamaç'ın karşılaşması da olacak bu bölümde ve bununla alakalı muhabbetler dönecek. Ve Emmi ve Aliço arasında bir diyalog geçecek. Önümüzdeki bölümlerdeki bu Emmi'nin kilit nokta olmasıyla alakalı çok ilginç sahneler izleyeceğiz bu bölümde. Emmi'yi de görüyoruz zaten. Ufak ufak bazı şeyler hatırlayacak ve Aliço'yu hatırlatacak ve bu mektupla alakalı bir gelişme de gerçekleşebilir. Onun dışında Vartolu'nun çocuğunu bir yere getirdiğini görüyoruz. Sünnetle alakalı bir şey muhtemelen ve kıyafeti farklı, bölümün ortalarına dolu olabilir bu sahnede. Onun dışında Yamaç'ın Ayşe'yi ziyaret ettiğini görüyoruz ve bölümün ortalarından sonra, kaşındaki yaradan sonra bu sahnenin gerçekleşeceğini düşünüyorum ben. Bu sahnede muhtemelen Ayşe'nin yüzündeki pişmanlığı da gördüğümüz gibi neler neler yaptığıyla alakalı konuşacak ve muhtemelen amcaya bilgi verdiğini falan da burada öğrenecek. Sonrasında bu üç fotoğraf birazcık da Damla'nın Yamaç'a yaptığı konuşmayla alakalı ve Cumali'nin eski haline dönmemesiyle alakalı fotoğraflar. Hemen bu araya bir ek yapalım. Yeni gelen bilgiler var, onları paylaşayım sizlerle. Efsun'la Yamaç'ın önümüzdeki bölümlerde evleneceğine dair çok net bir bilgi aldım. İçeride sette bu konuşuluyormuş. Bu sahnenin hazırlığı yapılacakmış. Önümüzdeki bölümlerde böyle bir şey gerçekleşecekmiş.
Onun dışında Cumali'nin de bu bölümde tekrardan eski Cumali Koçovalı olduğunu göreceğiz. Sahnelerini izleyeceğiz. Son olarak ise Yamaç'ın büyük bir çatapat sahnesinde çekildiği net bir şekilde söylendi. Bunun Efsun'u kurtarılırkenki bir sahnede olduğu da söylendi. Bu bilgileri paylaşmak istedim sizlerle. Devam edelim şimdi. Ve burada yeni kıyafetlerle tekrardan bir plan yapıldığını görüyoruz ekiple birlikte ve bu sahnede işte Cumali'nin Damla'ya bir şey olmayacak bana söz veriyorum gibisinden bir konuşma olacak. Bu Yamaç'ın muhtemelen amcanın planlarını bozmak isterkenki konuşması, diğer fotoğraf ise karısını kurtarmak için, Efsun'u kurtarmak için olan konuşması diye düşünüyorum ben. Ve burada elini uzatıyor. Hani bu işte benle birlikte misin diyor Yamaç ve fotoğraflarımız bu kadar. Bu fotoğrafta da hani şu fotoğrafa gönderme niteliğinde bir fotoğraf bu. Ufak bir ekte Sultan'la alakalı yapalım. Sultan'ın suyunun ısındığı çok net bir şekilde sette konuşuluyormuş. Sultan'la alakalı ilginç sahneler çekilecekmiş ve Çukur'un bu hale gelmesinde Sultan'ın da parmağı olduğu konuşuluyor. Zamanında amca ile yaşadığı şeylerle alakalı, Meliha'nın sırrıyla alakalı burada çok ilginç detaylar ortaya çıkacakmış. Bekleyip hep birlikte bunları da göreceğiz. Onun dışında internette gezen birkaç fotoğraf var. Yamaç'ın çukur amblemini boyadığına dair fake bir fotoğraf. Bunu söylemem gerekiyor. Önümüzdeki bölümde Efsun'un kurtarılacağı net bir şekilde gelen bilgiler arasında artık kurtarılmasını bekliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağı kısımda yorumlarınızı yazarsanız hepsine cevap verip kalp atmaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.